Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tepside kumpir yapacağız. Önceden haşladığım üç tane patatesi bir kaba alıyorum ve tereyağıyla yumuşatıyorum. Sonra da üzerine tuz ekliyorum. Patatesi tepsiye yayıp üzerine diğer malzemeleri ekliyoruz. Ben çok fazla kalın olmasını istemedim ama siz patates sayısını arttırıp dört ya da beş yapabilirsiniz. Bir kase garnitürümü patatesin üzerine yayıyorum. Şimdi siyah zeytin ekleyeceğiz ve sonra da mısır dökeceğiz. İsteğe bağlı olarak sosis de ekleyebilirsiniz. Kornişon turşumu ekliyorum. Ve son olarak da kaşarımı döküp fırına vereceğim.
Kumpiri yüz seksen derecelik fırında kaşarlar eriyene kadar pişiriyoruz. Ve fırından çıkardık. Şimdi üzerine ketçap ve mayonez ekleyerek süsleyebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.